Herkese merhaba. Merhabalar. Kanalıma hoş gel... <laughs> Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bugün sizlerle, artık elim değişiyor. <laughs> Bugün sizlerle bugün öyle bir günlük makyaj, bir sonbahar. Bugün uyandığımızda hava çok kötüydü. Gerçekten tam anlamıyla İstanbul'a sonbahar geldi ve ben de makyaj yapmaya karar verdim. Saçlarımı hallettim. Dedim ki sizinle birlikte sonbaharla karışık günlük makyaj olsun. Birlikte yapalım. Maske faktörünü önde bulundurarak. O yüzden şöyle bir hemen makyaj yapmaya başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Yüzümüzü nemlendirmekle. Hava kapalı olabilir ama biz parıldamaya ve canlı hissetmeye, böyle ışıl ışıl hissetmeye devam ediyoruz. Yüzümü bununla nemlendireyim. Of, arkada kapıda da çantalar var ya. Onu kapatmaya çalışıyorum. <laughs> Toplamaya, toplayamadım. Şöyle. Aa, kerküllerimi toplasam mı be? Burnuma niye o kadar boca ettim peki? Şimdi daha rahat devam edebilirim. Şey der misiniz? E, toplanmadı ki saçlarım. Şuradakiler hala var ya. Neyse. Nasılsınız? <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Güzel hissediyorum. Bugün günlerden salı. Yarına bir tane video yetiştiriyorum. Vlog. Bundan sonra çarşamba günleri kanalda vlog olacak. Cuma günleri de makyaj videosu, işte ev düzenleme videosu, geri dönüşüm, işte kendin yap. Böyle vlog şeyler olacak, videolar olacak. O yüzden çarşamba gününün videosunu yetiştirmeye çalışıyorum. Cuma gününün videosunu şu an çekiyoruz. Dedim ki size bunun haberini vereyim. İki video. Günlerini belki değiştiririz sonra ama şu an planladığım günler bu yönde. Bundan sonra, bu nemlendirme işleminden sonra çok güzel bir şey bu. Ve çok güzel de kokuyor. Ee, biraz kapatalım. Göz altlarımı kapatayım. Şuralarım şöyle kırmızı gibi ya. Dün bir tane aslında makyaj izledim. Ondan esinlenerek bir şeyler yapmak istiyorum. Fit Me'yi kullanacağım. Fit Me de Allah'lık olmuş artık. Neyle yapayım? Şu fondöten fırçası. Bununla yapayım. Ne olur bununla yapsam? Bir şey olmaz. Ben tabii neden böyleyim biliyor musunuz? Çünkü kameraya, Allah, kameraya bakarak makyaj yapmaya çalışıyorum. Hı hı, oldu. Şöyle bir hemen bunu dağıtayım.
Şimdi göz altlarımızı bu şekilde kapattık gibi bence. Sadece sivilcem yok ama şöyle beni rahatsız eden bazı yerler var. Bakayım. <laughs> Bakayım başka yokmuş. Çok bu alt kısmını sürmek istemiyorum çünkü maske ister istemez bozuyor. Şuralara şöyle dağıtalım ki biraz bütünlük sağlasın istiyorum. Yüzüm <laughs> en güzeli eliyle. Yüzüm aslında yağlı değil ama pudra işlemini çok seviyorum ve sürekli pudra <laughs> kullanmak istiyorum. O da iyice kurutuyor cildimi. Neyse. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen şöyle bir fırça alıyoruz. Şöyle kontür renginden bronzla kontür arası bir şey lazım bize. Hatta daha bronz bir şey lazım. Bir dakika. Bakayım, şunun gibi bir şey lazım. Evet, şu an sürünce fark ettim. Neyse buraya da biraz sürelim de. Bir bronzer'dan böyle göz kapaklarımızı böyle sonbahar sonbahar. Dudağımı da büzünce nemlendirmediğim aklıma geldi. Unicare Vazelin. Bebişler için. Bebek babası, poposu. Bobosu ne? Bebek poposu gibi dudaklar için ne yapıyoruz? Ruj. Çünkü ben bugün ruj süreceğim. O yüzden. Normalde sürmüyorum maskenin altına. Ama bu ne peki? Şöyle yapsana biraz estetik. Tamam. Şimdi göz kapaklarıma çok azıcık renk verdik. Birazcık daha şöyle. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Orada böyle biraz turuncuymuş gibi ama aslında değil. Sonra şu kontür renginden ay aynı fırçayla aldım. Tüh. Tüh de Allah seni. Şunu bir dağıtayım önce şöyle iyice. <laughs> Şubat yemiş ya. Unutmuşum ortada Şubat yemiş, kemirmiş. Şöyle göz kapaklarımızı renklendirdik. Sonra karıştırma fırçasına kontür rengini alıyoruz. Bu fırçalarımı nasıl yiyorlar biliyor musunuz? Zuzu var bende, kedi. Adı Zuzu. <laughs> Cins gibi oldu. Ee, o aşağı düşürüyor. Şöyle şuralardan bir dakika. Şimdi anlatacağım o olayı da. Şimdi şunu anlatayım. Şu burunun kenarına birazcık kontür renginden şöyle yapacağız. Biraz daha böyle biçimli tutmak için. Yine böyle çok azalıyoruz. Bu tarafa da yapıyoruz. Yani derinlik katıyoruz işte. Evet. Bunun amacı bu. Nasıl oldu? Güzel oldu sanki. İyi oldu yani, şey değil. Tamam. Sonra bu kontür renginden tekrar fırçayı alıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Az önce sürdüğüm bronzerla böyle bir harmanlansın diye. Neyse şimdi şeyi anlatayım. Bu olay bu. Zuzu masanın üzerine çıkıyor. Makyaj masasının üstüne çıkıyor. Fırçaları ısırarak şöyle tutup atıyor yere. Kendi oynamak için yapıyor aslında bunu. Ama o sırada Şubat ondan hızlı davranıp alıp kaçırıyor. Aslında ikisi oyun oynuyor. Bu yüzden de kızamıyorum. Sonra bir bakıyorum ki Şubat bunu kemirmiş, Zuzu'dan kaçırmış falan filan. Olan benim fırçaları oluyor.
Bu da böyle bir anımdı işte benim. Kesik uçlu bir fırça alıyoruz. Bundan az önce kontür renginden alıyoruz. Videoyu da bayağı hatırlıyorum ha yalnız. Şöyle göz altlarımıza. Oha, bunu yapmak çok zor şu an. Yok değil mi? Göz altlarımıza kontür renginden sürüyoruz ki oralarda böyle çiğ çiğ durmasın diye. Sonra hazır mısınız? Sonra eyeliner alıyoruz. Yüz kısmına bir şey yapmayacağım. Maskeden dolayı. Önemli olan gözleri yapıyoruz şu anda. Şimdi bir tane daha Şubat'ın kemirdiği bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bununla işimiz bitmedi bu arada. Kontür rengiyle. Bir tane akmayacak emin olduğumuz bir maskarayı alıyoruz. Biraz çalkalıyoruz. Bokunu çıkarıyoruz sonra. <laughs> Cılkı çıkıyor maskaranın, şeyin, e, eyeliner'ın. Sonra çok ince uçlu bir eyeliner fırçasına ihtiyacımız var. Bu kesik uçlular olmuyor. Bende de Essence'ın bir tane şeyi vardı. Eyeliner'ı vardı. Onun fırçası çok güzel. Şubat yine kemirdiği ve bittiği halde atamıyorum. Böyle yapıyoruz. Bundan alıyoruz. Bu arada şeyde The Balm. Ben şöyle daha iyi şey yapıyorum. Hani böyle durduğumda mesela eyeliner nasıl duracak diye. Ama bugün şöyle çekeceğim. Kapatıp şöyle bir fırça darbesi yapıp şöyle hafif uzatacağım. Bakalım inşallah yapabileceğim. Oldu bence. Sizce? Tam şurayı düzeltmem lazım. Düzeltmesem de olur. Çok önemli bir yere gitmiyorum. Yani böyle eyeliner'ın mükemmel olması gereken bir yerde bilmiyorum yani. Siz gidiyorsanız bana söyleyin. Biraz uzun mu oldu ya? Yok, güzel oldu aslında. Bakalım. Şimdi diğer taraf. Farklı oldu. Böyle uzun oldu. Bu böyle yukarı doğru oldu gibi. Umurumda mı? No. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ya bunun kaşında. Kirpiklerimizi kıvırıp geliyoruz. Kirpikleri kıvırdığımıza göre maskara alıyoruz. Bir başka oldum. <laughs> Mükemmel. Gerçekten sesin İlknur harika. Şurama saç düşmüş. Ki az önce kerküllerini kestim de ben biraz. Dediğim videoda şöyle yapıyorum. Eyeliner'ı alıp şu araları uzatıyordu. Ben de onu denemek istiyorum. Bir dakika ya. Şunu biraz şöyle döndürsem ne olur? Aa, çantalar rezil gözüküyor. Şöyle yapacağım. Yapamayacağım mı ya? Yapamayacağım mı? Yapamayacağım mı? Bu da Revelation. Revelation markasının bir eyeliner'ı. Onu olmadı. Bir dakika. Şöyle yapayım önce. Bunu yapayım.
Olmadı. Olmadı. O olmadı. Gördüğünüz gibi. Bir öksürük de beni kaç gündür almış gidiyor. Sonra hemen gözlerimiz bu. Ee, sadece şey süreceğim. Highlighter. Ben kaşlarıma bir şey yapmıyorum. Sadece dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. <laughs> Birazdan göreceğiniz şeyi. Şununla biraz tarıyorum. Doldurmuyorum ben. Şöyle biraz yatıralım. Burayı da bakalım. Bu kadar. Kaşlarımı doldurunca kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden de kaşlarımı doldurmuyorum. Şöyle yapıyoruz şimdi. Hemen bir highlighter ve ruj sürüyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Highlighter'ımız da bu. Highlighter'ımız bu. Pastelin şöyle göz pınarlarına birazcık, birazcık da burnumuzun ucuna. Yani burnum sanki çok güzelmiş gibi. Zaten nemlendirici renkte olduğu için ve cildime fondöten falan sürmediğim için aslında şey duruyor. L'Oreal'in o parlak parlak şey duruyor ama neden daha fazla parlamayalım? Hava zaten karanlık. Tamam. Şimdi oldu. Sonra ruja geliyor. Bundan sürüp üstüne şöyle bir parlak bir şey sürmemiz gerekiyor. Şundan sürüyoruz. Aslında bu bu kadar pembe ve kırmızı değil. Pembe gibi, oradan turuncu gibi falan gözüküyor. İnanılmaz koyu bir renk aslında. Üzüldüm bak şu an bu kadar farklı gözükmesine. Ben niye rujdan cortladığımızı şu an buldum. Çünkü dudağımın şeklini çizememişim. Çok değişti. Bravo. Şimdi çok rujum parlamadı bir. İkincisi şu an orada göründüğü renk değil. En iyisi saçlarımı açayım. Ama bu şu an yaptığım makyaj tam olarak benim günlük yapabileceğim bir makyaj. Belki eyeliner olmaz bile. Şöyle yapalım. Gülen bakayım. Bak şuraya az önce şöyle dümdüz kestim. İyi yaptın İlknur, aferin. Neyse. Makyaj bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Günlük ve ya dudağımdaki renk bu renk değil aslında. Bir dakika. Şöyle dursam nasıl? Daha mı böyle şey? Bu ne biliyor musunuz? Bunu muhtemelen biliyorsunuz. Sandstorm var ya. Wet n Wild'ın. Bu aslında bu. Çok şey bir ruj. Aslında koyu renk bir ruj ama şu an çok açıkmış. Böyle pembemsi, kırmızı, gül kurusu gibi. <laughs> Çok değişik bir renk çıkıyor. Neyse. Takılmıyoruz ona. Bir dakika, tutturduysam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beni sevdiyseniz, bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bunun gibi makyaj videoları çekmeye çalışacağım. Sizin de bir fikriniz var ise bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz. Öyle Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Ben çok mutlu olurum Instagram'dan bana dönüşler olunca. O kadar da teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz. Ee, Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Güzel oldu bence ama bakın buradan daha güzel gözüküyor.